bisehatillahi vekelehullahu ilennâsi. Hadise bak. Hepimizin hayatındaki belirleyici bir hadis. Bunu alın böyle kafanıza, gözünüzün önüne, bundan amel edin. Her konuda müracaat edebileceğiniz bir hadis. Ne buyuruyor? Kim insanlar ne derse desin, kızarsa kızsın, kızan yatağını ayrı sersin, ben Allah'ımı kızdırmayayım düşünür de insanları kızdırma pahasına da olsa, velev karısını velev en yakınını kızdırma pahasına da olsa, onu göze alıp Allah'ın rızasına ulaşmayı ararsa, insanlardan gelecek sıkıntılara karşı Allah ona yeter. Bunun aksi, her kim aman milleti memnun edeyim, karımla iyi geçineyim, çocuğumla iyi geçineyim, komşumla iyi geçineyim, ortağımla iyi geçineyim, çevremle iyi geçineyim, iyi görüneyim, şudur budur gayeleriyle Allah'ı kızdıracak işler yaparsa, yani Allah'ın gazabını göz önüne alaraktan Allah kızarsa kızsın, yeter ki şu insanlar kızmasın zihniyetine giderse Allah onu insanların eline bırakır, ne yaparsanız yapın buna der. Ondan sonra da işte o adamın başı beladan kurtulmaz. O ona kazık atar, o onun sözünden bozar, o onun kötü gününde bir tekme de o atar. Herkes belasını verir birbirine. Allah insanları birbirine bela atmış ve cealnâ ba'dakum li ba'dın fitne. Hep birbirinizin belasısınız diyor. Bela imtihandır Arapçada. Belaen hasena, güzeli de olur. Yani imtihan güzel neticede verebilir, kötü neticede verebilir. En nihayetinde imtihanı illa da kötü görmek lazım değil. Fitne dedim mi, bela dedim mi, Arapçada Kur'an ve sünnet ıstılahında bunlar efendim iki tarafa da yönlü manalar içeriyorlar. Yani ne demektir? İmtihan vesilesi. Hanımın fitne, çocuğun fitne, bela. Burada demek? Bununla deneneceksin. Sen bunu memnun edeyim derken Allah'ı mı kızdıracaksın? Yoksa Allah'ı kızdırmamak pahasına kim kızarsa kızsın mı diyeceksin. Mevla bunu görüyor. Mevla şu anda hepimizden bunu görüyor. Dolayısıyla Allah'a nefsimizden hayır gösterelim inşallah. Hayır yapalım, hayır görsün. Biz ne yaparsak, ne niyet taşırsak, ne amel işlersek Allah onu görür. Celle Celaluhu. Tabii ne yapacağımızı da bilir ama onu önceden yazmaz. Yani onu bekler, yapılsın, işlensin, şahitler o zaman tutar. İlmi ezelisine göre hakkımızda hüküm vermez. Hükmü neye göre verir? Yine bizim yaptıklarımızı şahitler huzurunda meleklerle tespite alır. Kayda aldıktan sonra hesabı ona göre görür. Rabbimizin adaleti, muamelesi bunu iktiza eder.